Meme kanseri tedavisi gören Canan Ergüder meme kanseri kontrolü sloganıyla yazar İclal Aydın'ın moderatörlüğünde gerçekleşen canlı yayına katıldı. Ergüder yaşadığı zorlu süreci anlatırken kimi zaman duygusal anlar yaşadı.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Kanser olduğunu öğrendiğinde kalbinin sıkıştığını söyleyen oyuncu ilk önce çocuğum aklıma geldi. Ölmek istemiyorum diye düşündüm. Oğlum Demir'e ileride elinde bana dair bir şeyler olmasını istediğim için notlar yazıyorum dedi.
Ne düşündünüz o şeyde? Yani e, zor.
Ölmek istemiyorum diye düşündüm ilk olarak.
E, şimdi kaç yaşında e, çocuğunuz? Dört oldu mu bu arada?
Olmak üzere.
Olmak üzere. Aslında şimdi e, çok zor bir soru ve çok zor bir şey istediğimin farkındayım ama e, tam bir e, kardeşlik hali içinde kalbinizi bize böyle açtığınızda e, hepimizin yaşadığı şeyler. Önce çocuğu düşünüyor galiba. E, e, yakınların.
Evet, tabii ki. Yani e, ben tabii ki çocuğumu düşündüm.
E,
Çok küçük. E, ne yapacağım <laughs> diye düşündüm. E, sonra da e, ben daha yaşamak istiyorum e, ve e, yani insanın aklına ilk ölüm geliyor. Benim, daha doğrusu başkası için konuşmuyorum. Benim aklıma ölüm geldi. E, ve onunla yüzleşmek çok kolay olmuyor. Yani çok küçücük bir çocuğum var ve yani bencilce şeyler de geliyor insanın aklına. Beni hatırlamasını istiyorum. Hani bir on yedi sene daha yaşarsam iyidir. Ee, yani bir yirmiyi bulursa yani böyle depresif şeyler düşünmeye başlıyorsunuz. Ee, hadi daha yapmak istediğim şeyler var. Ben çok güzel şeyler yapıyordum falan filan. Öyle.
E, ama o süreçte gerçekten hepimizi şaşırtan bir başka şey de bunu öğrendikten sonra e, çalışmaya devam ediyorsunuz. E, her hareketi